Bu yolculuğu gerçekleştiren Castrol sunar.
Beyaz adam bu topraklara ilk ayak bastığında karşılaştığı her şeye yabancıydı. İlk gözüne çarpan o garip hayvan oldu. Öyle sıra dışı bir hayvandı ki bu, onun bir başka yaratılışın eseri olduğuna inandı. Beyaz adam, ormanların, nehirlerin, çöllerin sahibi yerliye sordu. Adı ne? Yerli cevap verdi. Kanguru. Yani seni anlamıyorum. Avustralya ya da Avrupalı kaşiflerin deyişiyle Terra Australis Incognita. Güney'in bilinmeyen toprakları. Burada Avrupalı kaşifler daha önce hiç alışmadıkları bir coğrafyayla yüz yüze geldiler. Bu topraklar çok uzaklarda, yer kürenin dışında kalmıştı adeta. Castrol Voyager'ın rotası üzerinde doğa güçlerinin söz sahibi olduğu topraklar uzanıyor. Motor ve adam koca bir kıtanın taviz vermeyen doğasını zorluyor şimdi. Tüm ipuçları buranın bir başka benzeri olmadığına işaret ediyor.
Avustralya neden bu kadar farklıydı? Sorunun cevabı zamanın kıvrımlarında ve suda saklıydı. Milyonlarca yılın gelgitleri burada iz bırakmış, sular kıtayı çok uzaklara taşımıştı. Aslında Avustralya her zaman bir ada değildi. Günümüzden 150 milyon yıl önce yeryüzü çok farklıydı. Avustralya, Antarktika, Güney Amerika, Afrika ve Hindistan tek başına dev bir kıtaydı. Bugün artık yok olmuş ve ancak fosillerde yaşayan geçmiş bir zaman ve dünyaydı bu. Adı Gondwana'ydı. Ancak yeryüzü büyük bir değişim geçiriyordu. İklimler farklılaştı, kıtalar yer değiştirdi, denizler hareketlendi. Gondwana parçalanmaya başladı. Avustralya'yı bugün yeryüzünün geri kalanından farklı kılan her şey işte o zaman oldu. 65 milyon yıl önce Avustralya bu dev güney kıtasından demir aldı. Geminin rotası yeryüzünün en yalnız ve unutulmuş noktasıydı. Güvertesinde ise sonraları evrim geçirecek ve örneğine hiçbir yerde rastlanmayacak Gondwana'nın hayvan ve bitkilerini taşıyordu. Yeryüzünün bu en eski kıtasının yalnızlığı bundan 50 bin yıl önce sona erdi. Bu sonsuz boşluk, vahşi doğa ve geçit vermeyen toprakta ilk insan sesi o zaman yankılandı. Onlar ilk Avustralyalılar ya da aborijinler aynı zamanda yeryüzünün ilk denizcileriydi. Güneydoğu Asya'dan kanolarla yola çıktılar ve bir adadan diğerine geçerek bu kıyılara ulaştılar. Onlara göre insan, hayvan, bitki ve doğa birdi. Bu denge bundan sadece 2 asır önce ufuktaki beyaz yelkenlerle bozuldu. Beyaz tenli, garip silahlı adamlar aborijinlerin topraklarına girdiler. Aborijin yerli kıyıya çıkan İngiliz gemisinin kaptanına "Vara vara" diye seslenmişti. Ada yerlisinin sarf ettiği bu ilk sözcük geri gidin anlamına geliyordu. İngilizler bu kehanet gibi uyarıyı hiç ciddiye almadılar. Yerlinin ne demek istediğini beyaz adamın anlaması çok uzun sürmedi. 8 ay boyunca ölümle burun buruna yapılan deniz yolculuğunun ardından çıplak yabanilerin, meyvasız ağaçların ve aşılmaz mesafelerin topraklarına gelinmişti. Kim burada yaşamak isteyebilirdi ki? Çok geçmeden İngilizler bu verimsiz ve belalı topraklara mahkumlarını gönderdiler. Toplumun gözden çıkardığı suçlular, isyankarlar, fahişeler bir çöplükmüşçesine buraya yığıldılar.
Avrupa'nın reddettikleri burada sürgündeyken, Avrupa'yı reddedenler de burada umut aradılar. İkinci sınıf hissedenler, hayalperestler, hızlı zengin olmak isteyenler, yeryüzünün bu en ücra köşesindeki zindan adada direndiler. Açlığa ve bu zor coğrafyaya direnişin ardından geçen 2 asır içinde burada bir hayal gerçek oldu. İnsanlar buraya güneşin altındaki şanslı ülke adını verdiler. Kıta göçmenlere kucak açtı. Özgür ve mutlu bir hayat vaat etti. Vahşi doğa ve sert toprak onlar için ehlileştirildi. Avustralyalılar bugün bu yeni hayatı kutluyorlar. Adanın gerçek sahibi aborijinler içinse bunun tek bir adı var: İstila. Avustralya'nın hikayesi böyle başladı. Gemi kaptanına geri gidin diyen aborijin yerliden bu yana, beyaz adam geldiği bu topraklarda çok şeyi değiştirdi. Tek değiştiremediği kıtanın akıl almaz mesafeleri oldu. Onları yenmenin yollarını ise er geç bulacaktı. Çölün ortasında ölüm sessizliğine gömülmüşçesine uzanan tren rayları Mare kasabasına varıyor. Bu hayalet sokaklar, zamanın akışına zor dayanan evler, bildik yaşamdan çok uzakta kalmış. 100 nüfuslu bu kasabanın dış dünyayla tek bağlantısı, ayda bir buraya uğrayan posta ve erzak kamyonu. Kasaba halkının en büyük kaygısı habersiz, erzaksız kalmak değil ama sağlık. Çünkü burası doktorsuz bir kasaba. Mare'nin tek ambulansı ve hemşire Selin, yıllardır bu hiçliğin ortasında verdikleri mücadeleyle paylarına düşeni yapıyorlar. Mare'den 500 kilometre uzakta kasaba halkının umudu burada besleniyor. Bu üstten kalkacak uçağın taşıdığı doktor, onlara çölde yaşamanın sıkıntısını ve çaresizliğini unutturacak. Ağaçtan düşen bir çocuk, parmağı kopan bir çiftçi ya da doğurmak üzere olan bir kadın, kim olduğundan bağımsız tek bir insan, tek bir can bu uçağın havalanması için yetiyor. Ve burada hayat kurtarmak için her şey var.
No messages at this stage, over.
Telsiz, kıta insanının en büyük kurtarıcısı. Yardım çağrısı gelir gelmez çelik kanatların taşıdığı bu gövde havalanacak ve belki de daha önce hiç uçulmamış topraklara iniş yapacak.
This is VNZ Port Augusta calling 9 Sierra Hotel Papa. You there, Mrs. Coe?
Bütün Avustralya onları çok iyi tanıyor. Onlar uçan doktorlar. Kıtanın zorlayıcı koşullarında hiç aksamadan işleyen şaşırtıcı bir sağlık sistemi bu. Türkiye'nin 10 katı büyüklüğündeki Avustralya'da sadece 18 milyon insan yaşıyor. Böylesine büyük bir alana yayılmış, bu denli az bir nüfusa tıbbi yardım ulaştırmak hiçbir zaman kolay olmamış. Altın arayanlardan çiftlik sahiplerine, yaşamını toprağa bağlayanlar bu zor coğrafyanın acısını çekmiş hep. Kentlerde sıradan olan hastalık ve kazalar çöl ortasında ölümle sonuçlanmış. 70 yıl önce birkaç gönüllünün çabasıyla başlayan bu sağlık hizmeti, nerede isterlerse orada bir yaşam kurabilme şansı tanımış Avustralyalılara. Yılda 365 gün, günde 24 saat aralıksız sürüyor ve zengin fakir ayırmadan herkese ücretsiz. Dünyanın bu en eski ve en büyük hava sağlık ve kurtarma kuruluşu bugün devletin sağladığı bütçe ve yapılan bağışlarla ayakta duruyor. Kötü hava koşullarındaki tehlikeli uçuşlar, toprak pistlere, hatta tarlalara, yollara yapılan riskli inişler ve havadaki acil müdahaleler hep onların işi. Bugün uçan doktor servisi ülkenin %80'ine yardım götürüyor. Karadan ulaşılması zor bölgelerde yaşayan hemen hemen her Avustralya'nın evinde bir telsiz var. Çocukların aldıkları ilk hayat dersi telsizden yardım isteyebilmek. Sık duyulan yardım çağrıları arasında trafik kazası, örümcek yılan sokması ve kalp krizi var. Sağlık ekibini taşıyan uçaklar sadece acil durumlarda değil, aynı zamanda düzenli kontroller içinde doktor bulunmayan kasabalara gidiyorlar. Mare de bunlardan biri.
Çoğu zaman boş kalan bu toprak pistte Mare insanının ayda bir görmeye alışık olduğu bir uçak bu. Sağlık ekibi buraya tam beklenen saatte varıyor. Uçak sadece doktor ve hemşire değil, aynı zamanda kasaba insanına ücretsiz dağıtılan ilaçları da taşıyor.
Swings too quick. I don't think.
Doktor Alistair geçen ay ziyaret ettiği hastalarının ikinci kontrolünü yapıyor şimdi.
Have a seat, please.
Oh,
Yeah. How have you been since we last saw you?
oh, not too bad.
Very good.
So you're going down to see the chiropractor
Tek bir güne sığdırılan bu ziyarette kliniğe uğrayan tüm hastaların sorunlarıyla ilgileniyor.
We shoulder. We started you and they gave you some nerve and then yeah,
Ancak her an ülkenin bambaşka bir köşesinden hayati bir çağrı gelebilir.
Yeah, it's just, I don't know, the
Timsah tarafından ısırılan bir çiftlik sahibinin ya da yerin metrelerce altında yaralanan bir madencinin ona ihtiyacı olabilir.
same and everything just seems to be common occurrence. Yeah, it's just
Very good. Okay. Thanks very much. We'll see you again.
all right. No worries.
Okay.
Catch ya.
Cheers.
See you next time.
Next.
We get the Royal Flying Doctor in every month, and.